Karakteri aslında ikinci yarıdaki oyun. Ama stres, oyuncular üstündeki baskı böyle şeylere neden olabiliyor. Ama oyuncularımız o baskıyı da o stresi de kaldırabilecek kapasitede oyuncular. O yüzden ikinci yarı zaten farklarını gösterdiler. Böyle de bir skor geldi. Bundan sonrası için önümüzde Fener maçı var. Şimdi tüm konsantrasyon Fener maçı. Fener maçı bitecek, Gaziantep maçı. Gaziantep maçı bitecek, Malatya maçı. Bundan sonra artık böyle on dört maçı bir bütün olarak düşünmek doğru değil. Her maçı maç maç düşüneceğiz. İşte ilk önceki hedefimiz Fener maçını yenip kupa için avantajlı bir skorla İstanbul'a gidebilmek. Ondan sonra Gaziantep maçını kazanmak. Ondan sonra erteleme maçını kazanmak. Ondan sonra böyle düşünmek lazım. Doğrusu bu bence. Tabii onların tarafından ne olduğunu bilemem ama bizim taraftan Novak'la aramızda hiçbir sıkıntı yok. Ee, süreç kendi seyrinde devam ediyor. Zaten bildiğim kadarıyla Novak menajeri de açıklama yaptı. Ee, süreç olması gerektiği şekilde yürüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Novak kalmak istiyor. Biz kalmasını istiyoruz. Yani sonuçlanır. Sezon sonunda sonuçlanır. Ama oyuncu gitmek istemiyor. Biz bırakmak istemiyoruz. Bu kadar basit yani.